Merhaba arkadaşlar, ben Faruk Kara, nasılsınız, iyi misiniz? Bir durum videosu daha yapalım dedik. Evet, benim kulakçı oğluyla şeytan ibik oğlunu az önce gördünüz. Ee, bunları günlük yer değiştiriyorum. Günde birini salıyorum dışarı arkadaşlar. Artık yavrularımız e, erkeklemeye başladılar. Bunlar erkekledikçe e, gözleri yavaş yavaş doldurmaya başladık. E, böyle yavaş yavaş gözlerimizi gezmeye başlayalım. Burada arkadaşlar karşınızda Kulakçıoğlu'yla yine şeytan ibik eşleşmesi var. Şu an iki bin beş yüz civarı. Böyle bir horoz oldu. Biraz boyu da bodur kaldı arkadaşlar. Ama ibi tam şeytan ibik. Ee, annesi ee, diğer kardeşlerine benziyor zaten. Hepsi birbirine benziyor. Ee, burada benim yine Eylül yavrum var. Az önceki ilk baş bu iki gösterdiğim yavru Ocak yavrusuydu arkadaşlar. Yani dışarıdaki gördüğünüzde şu an ilk gözdeki gördüğünüz yavru Ocak yavrusu. Burada Eylül yavrum var. Yanında Hint narkozdan getirdiğim e, hediye tavuk vardı. Var arkadaşlar. Bunların eşlemesini yapacağım. Ee, arkadaşlar bu yavruyu bir prova etme şansımız oldu. Bir on dakika gördük. Ee, çok zor bir horoza, e, yani iyi dedikleri iki prova görmüş bir horoza attık. yüz gram ağrıydı o zaman. Ee, arkadaşlar on numara, ağzına çabuk, yani ağzını değdirdiği yerde vuruyor hayvan. Adeta e, vurmak için can atıyor. E, şu an iki altı yüz civarı, e, prova yaptığımda iki beş yüzdü arkadaşlar. E, on, provadan bir on gün sonra bir rahatsızlık geçirdi. E, çok şükür kurtardığım gibi duruyor. Şu an toparladı. E, kiloyu da tekrar almaya başladı. E, şu an iyi durumda arkadaşlar. E, bu da benim Eylül yavrum. Benim yine şeytan ibikle benim Hint narkozdan getirdiğim Kulakçıoğlu arkadaşlar. Ee, yan göze geçelim hemen. Bunlar biraz ürkek. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu da bayağı bir e, boylu boylandı. Benim boylanması şaşırtıyor. Bu benim Topal Brezil'in oğlu. Topal Brezil'le Şeytan İbi'nin eşleşmesi. Biraz ürkekler arkadaşlar. Daha yeni kapattım bunları. Bunlar da artık tavuklara sıkıntı olmaya başlıyorlardı. Tavuklara sıkıntı olmaya başlayınca bunları da e, kapatmak durumunda kaldım. Bu benim Şubat yavrum. Bunun üç kardeşi vardı. Bunun diğer kardeşini de kapattım. O da sıkıntı çıkarıyordu. En küçük kardeşleri biraz rahatsızlık geçirdiği için o biraz e, bodur kaldı. Arkadaşlar eşleşmelerim ilk sene çok farklı olmadı. Daha doğrusu farklı eşleşmeler yaptım ama e, hepsinden e, sonuç alamadım. E, bu da benim e, iki dört yüz şu an yine Kulakçıoğlu'yla Şeytan İbik tavuğun eşleşmesi.
Boyları bu şekilde kalırlarsa iyi. Yani daha sonra boylarına göre kilosu bu şekilde kalırlarsa iyi. Ama daha fazla kilo alırlarsa sıkıntı büyük gibi. Şu benim Brezil horozum. Bugün ölçtüm bunların hepsinin kilosunu. Ee, maşallah arkadaşlar, bir maşallah esirge etmeyin. Şu an kilosu iki dört yüz. Eğer bu boyda daha kilo almaya devam ederse bu da ağır kilo adayı gibi duruyor. Beni sevindiren sonra üzen, üzen bir eşleşme daha benim e, Kulakçıoğlu'yla e, bu Horozcu Levent'ten getirdiğim tavuğun eşleşmesi. Arkadaşlar bu iki yedi yüz elliye ulaştı şu an. E, kilosu, boya göre kilosu. İnşallah e, bundan daha fazla kilo almaz. Kilosu burada sabitlenir. Şu an bunlar hep Ocak Şubat yavrusu arkadaşlar. E, bu da benim Ocak yavrum. Bunlar hep ötüyor, eşiyor. Artık tavukları hepsini saldığın zaman tavuklara e, eziyet oluyorlar. Yani sürekli bir hırgür oluyor kümeste, daha su bahçede. E, şu an iki yedi yüz civarı. Bunun sistemlerinden hiçbirini göremedim daha arkadaşlar. Ee, özellikle Horozcu Levent'ten getirdiğim e, hayvanın daha sistemini göremedim. Ee, bakalım nasıl bir şey olacak. bir iki ay sonra artık e, provalar başlayacaktır. Sezonu açacağız inşallah arkadaşlar. Burada e, yine benim Hint Narkoz'dan getirdiğim Kulakçıoğlu'yla e, Şeytan İbi'nin eşleşmesi var. E, zaten şu an kümesimde hayvanlardan, horozlardan bir tane Levent'ten var. Onun dışında geri kalanın hepsi Şeytan İbi'nin yavrusu. Ee, arkadaşlar bu da e, babasının aynısı olacağı benziyor. Şu an boyu e, çok iyi seviyede. Kilosu da yine iki yedi yüz. Yani bu da bir ağır kilo adayı olacak gibi duruyor. Daha gelişimini de tamamlamadı. Ee, daha yavru sayılır. Bu çok kilo alacağı benziyor. Kulakçıoğlu da benim getirdiğimde dokuz aylıktı. Habire gelişiyordu. Bakalım ne olacak. Diğer Brezil, Topal Brezil'den aldığım e, diğer yavru arkadaşlar. Bu da e, şu yukarıdakinin e, kardeşi. Şu an iki kilo civarı. E, boyu inşallah daha gelişimini tamamlar. E, üç yüz dört yüz gram daha alır diye düşünüyorum. E, bu da benim e, Şeytan İvik'le Topal Brezil'imin eşleşmesinden olan bir yavru arkadaşlar. Kümeslerimde oldukça gözleri tamamlıyorum. Hepsini e, bir anda tamamlayamıyorum. O kadar e, zamanım olmuyor. Diğer hayvanlarımıza bakalım, tavuklarımıza bakalım. Ee, arkadaşlar başka hangi eşleşme, hepsi şeytan ibik mi derseniz e, Horozcu Levent'ten var. E, horozlar bunlar da benim Topal Brezilya Horozcu Levent'ten e, oluşan eşleşme. Bu da Şeytan İbik'le Topal Brezil'in eşleşmesi. Az önce iki tane kapattım demiştim. Onların diğer kardeşi. <coughs> Şuradaki siyah gruplar. Bunlar da boylu olacağı benziyor. Şubat yavru, Mart yavruları arkadaşlar bunlar. Yani Mart'ta bu kadar gelişim varsa e, diğerlerine nazaran gelişimleri daha da fazla olacağı benziyor ki hepsi de ağır kilo çıkacağı benziyor arkadaşlar. Bunların sırtındaki tüy çok hoşuma gidiyor. Özellikle şurada bir tanesini göstereyim arkadaşlar size. Aynen bu da benim Topal Brezil'le e, Levent'in eşleşmesi. Sırt tüyleri sarı, gerisi Arap olan yavrular. Arkadaşlar başka tavuğun yok mu senin derseniz beyaz tavuğum vardı. Beyaz tavuktan sadece şu oradaki beyaz celfim var. Onun dışında şu önündeki hemen Hint narkozdan getirdiğim e, neydi bu? E, tavuk tüylünün kızı. E, ondan da sadece bir tane yavru alabildik. O da tavuk çıktı. O da şu orada arkadaşlar. Rengi tavuk tüylü görürsünüz. Şöyle kestane bir tavuk var. Aha bu. Başka yok. Yani önce eşleşme yaptım. Çoğunu sağ salim e, çıkartmak nasip olmadı. Yani şu an e, Brezilya, Brezil, e, Levent, Kulakçıoğlu ve Şeytan İbik'ten olan yavrular var. <coughs> Önümüzdeki seneye bakacağız. Nasip e, damızlık değiştirmeyi düşünüyorum. Artık farklı damızlıklar elde etmek lazım. Bunlara bir ay sonra, iki ay sonra provalarını göreceğiz arkadaşlar. Provaları gördükçe e, size durum bilgisi atmaya başlayacağım. Ama Şeytan İbik'le Kulakçıoğlu eşleşmesi şu an için e, çok iyi duruyor. Çok iyi seviyedeler. Yani e, bu da iki üç yüz mesela. Onlardan farklı bir eşleşmesi. İnşallah arkadaşlar sabırsızlıkla bekliyoruz. Ee, Brezilya Levent tavuğun eşleşmesi. Arkadaşlar bayağı bir kiloda ağır olacağı benziyor. Boyları Mart yavrusu şu an böyle. Böyle gelişmeye devam ederlerse e, hepsi ağır kilo çıkacağı benziyor. Yani iki yedi yüzü hiçbiri öldürmez gibi duruyor. En kötü ihtimalle iki yedi yüz. Birkaç tane hasta olan vardı. Belki onlar biraz bodur kalır. <coughs> Gelişimleri bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu da mesela şuradaki tavuk. E, Kulakçıoğlu'yla Brezil'in eşleşmesine olan tavuk. Artık bunları bir sonraki nesile vuramıyorum. Yani e, kardeş Kulakçıoğlu e, kestik. Ayağı sakatlanmıştı. Sakatlığı da büyüyordu, hayvan eziyet çekiyordu. Onu kesmek durumunda kaldım.
Ee, başka yani aynı şeylere vuramıyoruz. Artık bunları değiştirmek, kan değişimi gerekecek. Ee, gerekirse damızlık tavuk alacağız. Eşleşmelerimiz güzel olmazsa olmaz ise e, daha güzel e, bu sefer sezona, yani önümüzdeki Ocak Şubat'ta yavru almayı düşünüyorum. Daha güzel eşleşmeler olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Duran durum şu an için böyle. E, yavrularımız büyüyor. E, yavaş yavaş gözlerimiz dolacak. Fazla da yerimiz yok. Yani on beş on altı tane horoz bakabilecek durumdayım. Onun dışında olanları ya sahiplendireceğiz ya keseceğiz. <coughs> Duruma göre sizlere de haber veririz arkadaşlar. Ee, bu benim Topal Brezilya Levent tavuğun eşleşmesi. Bunun rengi çok güzel. Çok hoşuma gitti. Bilmiyorum kamerada görebiliyor musunuz? Merak ettiğim yavrulardan biri bu. İnşallah e, iyi olur. E, bu da benim işte Hint narkozdan getirdiğim hediye ilk başta. Babası, e, tavuk tüylü annesi, mühribik bir tavuk. İyi bir tavuk ama yavrusunu nasip almak, almak nasip olmadı. Bakalım bakalım ne çıkacak. İnşallah önümüzdeki seneye hepsine bakacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.